Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde Ramazan'a özgü güzel bir hamur işi tarifimiz var. Sahur sarmasının yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. bir adet yumurta, iki adet haşlanmış patates, bir kahve fincanı ayçiçek yağı, bir çay bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. İçi için yarım paket tereyağı, üzeri için bir adet yumurta. Sahur sarması için gerekli malzemeleri artık biliyoruz. Patateslerimizi rendeleyerek işlemlerimize başlayabiliriz. Patateslerimizi haşlamıştık, soyduk. Şimdi de rendeliyoruz. İki patatesimizi de rendeledik. Şimdi üzerine bir çay bardağı yoğurt, bir adet yumurta, bir kahve fincanı ayçiçek yağı, tuz, tuzun ölçüsünü vermiyorum, ilave ediyoruz ve parmak uçlarımızla bütünleşene kadar önce karıştırıyoruz. Şimdi üzerine un, bunun üzerine tabii ki kabartma tozu ilave ediyoruz ve orta sertlikte bir kıvam alana kadar un ekleyerek yoğuruyoruz. Evet, kıvamımız bu. Hamuru bekletmiyoruz çünkü malum sahur için yapıyoruz. Şimdi hamuru çıkartalım. Şöyle üç eşit parçaya bölelim. Her parçayı da açacağız. Gördüğünüz gibi çok sert bir hamur olmuyor. Evet. Zemini unluyoruz ve çok ince olmayacak kadar açıyoruz. Küçük bir tepsi kadar açtık. Dediğimiz gibi çok ince olmayacak. Şimdi yüzeyine erittiğimiz tereyağını sürüyoruz. Özellikle bu tarifte tereyağı kullanılmasını rica ediyoruz. Çünkü içinde herhangi bir malzeme yok. Lezzetini tereyağı verecek. Şöyle güzelce yayıyoruz.
Biraz da donması için bekleyeceğiz. Şimdi tereyağı biraz dondu. Ortaya kadar rulo yapıyoruz. Yani sarıyoruz. Diğer taraftan da. Şimdi ortadan kesiyoruz. Evet. Bu kesim yeri üstte kalacak şekilde iki parmak eninde kesiyoruz. Diğer kalan iki hamuru da aynı şekilde biçimlendireceğiz. Şimdi son olarak üzerine bir adet çırptığımız yumurtayı sürüyoruz. Yumurtayı sürmeye başlamadan hemen önce de fırınımızı yüz seksen beş derecede ısıtmaya başladık. Artık fırına gidelim. Sahur sarması fırından çıktı. Tam yirmi dakika pişti. Rengimiz bu. Şimdi artık yumuşacık da olmuş. Servise sunabiliriz. Evet, şöyle tok tutma özelliğini. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde sahur sarmasının tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.